Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Birazcık. Abi ya inşallah hiç kasmaz. Oo, köyün yanında doğmuşuz. Güzel. Arkadaşlar yani belki bunu seri de yapabilirim. Biraz yani çok hızlı girdik. Bilmiyorum, fazla hızlı girdik. Yani. Bir dakika, demircisi var lan. Oha, demircisi var. Bir dakika ben. Bir de kasması arkadaşlar. Valla şuradan bir doğuş noktası alayım. Şunları bir chestleri açalım arkadaşlar. Varsa bile giderken açalım. Golem abi sana. Arkadaşlar sürpriz olsun diye kırayım. Oo! Elmas! Abi! Sen mi koydun? Sen mi koydun? Sen mi koydun? Yerim ben seni. Bu arada fidan çıktı. Bize bir işaret mi veriyor? Ne yapıyor? Arkadaşlar elmas çıktı. Oha! Şunları da al. Şunu oyun. Ben bu ne ya? Ben hayatımda hiç bu kadar şans. Evet arkadaşlar. Ben bundan seri yaparım arkadaşlar. İki tane köy yan yana, yan yana. Düşünsenize orada da bir tane şey vardır. Ondan da elmas çıkarsa ben direkt madene inmem yani. Söyleyeyim bak 3 tane de demir çıkmış. Ben direkt oraya gideyim. Orada bonus sandığı açtım. Açmıştım oyunda. Şu anda gözükmüyor bonus sandık. Bazı zamanları şu oluyor arkadaşlar. Bazı suların üstüne geliyor da. Ama inşallah yakın yerdedir. Abi nasıl bir şansım var? Düşünsenize burada da bir tane daha köy varmış. Bu kadar da şanslı değilimdir de. Abi çok kasıyor bir de ya.
Ya bu köy neyse, iki tane köy bulduğumuza şükredelim. Bu çok büyük bir köy. Aa, şurada lav var lan. Abi bu arada bayağı şanslıyız ya. Şimdi şanssız diyorum. Her tarafında kasıyor da. Abi iyi, çok kötü kasıyor. Hiç sevmedim. Abi hadi ya. Şurada bir tane daha demirci olsun. Başka hiçbir şey istemiyorum. Zaten o kadar da. Bu ne? İki tane pusula lan. Çüş. Bu arada bu seed falan mı ya? Hiçbir şey de girmedi. Bu kadar şanslı olmamız. Baksana. İki tane köy. Böyle yan yana böyle durmuşlar. Diyorsun şu arkadaşlar, şu tam ortaya bir tane ev yapacaksınız. Böyle iki köyde böyle gideceksiniz. Şu köye gideyim diyeceksiniz. Abi mis gibi ya. Evet, ben böyle ölürüm ha. Gitgide ölüyoruz. Neyse bu köy daha güzel bak. Bu arada şu köy daha güzel. Bu köy de güzel de ama bu köy çok küçük. O köy daha büyük. Bir de daha ben aslında direkt köyde mi yaşasam? Karar veremedim. Ben böyle böyle öleceğim ya. Arkadaşlar çok şanslıyız ya. Böyle bir şans. Ben arkadaşlar şöyle genelde taş evde kalıyorum. Şimdilik arkadaşlar bu taş evde kalacağım. Yorumlara yazın. Çok kasıyor ya. Yorumlara yazın arkadaşlar. Neyden hangi eve geleyim diye. Büyük ev mi, bir tane ev var. Onlara mı? Abi biz daha odun kırmadık. Elmasımız var. Demirimiz var ya. Şuradaki tahtaları dızlayayım. Sandığı da koyayım. Arkadaşlar yani çok şanslıyız. Tam da yeri. Çok şanslıyız. Yani çok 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 şanslıyız. Şurada bir tane yatak var. Onu alalım. Bizim evimize koyalım. Ya kasmasa var ya. Kaç şu an FPS?
Başlangıç. Kaç FPS? 11, 8, çok az ya. Ya ayıp ya. Ayıp. Geliyor benim. Yürü git şimdi evimden. Git. Gitmeyi de daha bilmiyor. Onu da öğreteceğiz. Şimdi arkadaşlar şu eşyaları koyalım. Ben bir game rule'la çekeyim şimdi ben. Abi çok şanslıyız ya. Ama şu anda kasmıyor lan. Hala biraz kasıyor da. Şimdi biz elmas kazma mı yapalım sizce? Yoksa şey mi yapayım? Kova mı yapsam? Kova yapıp Nether'a giderim. Bunlardan kova yapayım. Ondan kazma yapayım. Mantıklı yani. Bir tane balta da yapayım kendime. Bunları da bir şey için kullanırız. Büyü masası yaparız belki arkadaşlar. Onun için kullanabiliriz. Bakayım kaç dakika oldu video. 7 dakika olmuş. Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Yani çok şanslıyız arkadaşlar. Yani bu şansımız bayağı iyi. Bu şanslarla bir tane şeyde inşallah buluruz. Baksanıza aşırı şanslıyız. Bak şurada bir tane daha köy var. Biz şurada bu köydeyiz ve şuralarda şurada lav var. Şurada da var diye biliyorum. Bak orada baktığım zaman orada da vardı. Arkadaşlar çok şanslıyız. Yani bu ne ya?